Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Güllerin Diyarı Isparta'dan devam ediyor efendim. Özellikle otomotiv sektörü deyince akla gelen isimlerden birini ziyaret ettik. Mehmet Kocabaş. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler verecek? Buyurun izliyoruz. Mehmet Kocabaş, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz Isparta'ya.
Hoş bulduk. Öncelikle otomotiv sektörü deyince e, akla gelen isimlerden biri olduğunuzu biraz önce söyledik ama otomotiv sektörü biliyorsunuz çok geniş. Siz bu sektörün neresinde yer alıyorsunuz? Faaliyetleriniz nelerdir? Burada e, Isparta'ya ne gibi servisleriniz var? Biraz bunlardan bahsedelim.
Biz beş yıl önce bir kurulmuş firmayız. E, şoförlü şoförsüz araç kiralama sektöründe hizmet vermekteyiz Isparta'da. E, oto alım satım da var yanında ama oto kiralama daha hızlı.
Peki e, öncelikle oto alım satımdan bahsedelim. Alım satım olarak hangi segment araçları alıyorsunuz? Araç alırken ya da satarken nelere dikkat ediyorsunuz? Araç alıcıları nelere dikkat etmeli? Biraz bunlardan bahsedelim.
Araç alırken e, öncelikle aracın hasar durumu çok önemli. Bu müşteri için de bizim için de e, satarken de sıkıntı yaratan bir durum. Bunun için zaten Isparta halkı biraz daha orijinalci. Böyle otuz yaşındaki araçların da orijinal olmasını istiyor. E, olabildiğince orijinal araç getirip orijinal araç satmaya çalışıyoruz. E, şu dönemde araç fiyatları arttığı için e, çok alım satıma yönlenemedik. O yüzden kiralamada biraz daha iyiyiz.
Ee, özellikle şimdi asıl konumuza geldik. Kiralama deyince gerçekten e, elimiz ayağımız diyebiliriz. Aynı zamanda e, bunun sunduğu imkanlar da var, kolaylıklar da var. Biraz bunlardan bahsedelim.
Evet.
Neden son zamanlarda kiralama daha çok tercih ediliyor?
Covid'den dolayı e, toplu taşımayı tercih etmiyor halkımız. E, şehirler arası yolculuklarda genelde araç kiralıyorlar. Bizim e, Antalya'ya ve Denizli'ye yakın olmamızdan dolayı da yurt dışından gelen Türk vatandaşlarımıza havalimanlarına araçlarını teslim ediyoruz.
Buradan gurbetçilerimize de duyurulsun o zaman.
Gurbetçi vatandaşlarımıza bekleriz, her zaman yardımcı oluyoruz. Araçlarını ayaklarına kadar bırakıyoruz. E, araçlarımız her segmentte araç var bizde. E, o yüzden yani e, aynı araçtan iki tane hiçbir zaman olmadı. Her zaman farklı araçları bulundurduk bünyemizde. E, bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz Isparta halkına.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Mehmet Kocabaş'ı dinledik efendim. Yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek. Bizden ayrılmayın.